Kabul et yar, kabul et, affetmenin sevabı çoktur. Kabul et yar, kabul et, inatlaşma manası yoktur. Bir bıraksan kendini, atılsan kollarıma, kul olurum, ölürüm yollarına. Hele bir elimi eline al, yüzünü güldürür bu aşk. Hele bir kalemi eline al, neler yazdırır bu aşk. Hele bir elimi eline al, yüzünü güldürür bu aşk. Hele bir kalemi eline al, neler yazdırır bu aşk. Elimi eline al, yüzünü güldürür bu aşk. Hele bir kalemi eline al, neler yazdırır bu aşk. Hele bir elimi eline al, yüzünü güldürür bu aşk. Hele bir kalemi eline al, neler yazdırır bu aşk. Kabul et yar, kabul et, affetmenin sevabı çoktur. Kabul et yar, kabul et, inatlaşma manası yoktur. Bir bıraksan kendini, atılsan kollarıma, kul olurum, ölürüm yollarına. Hele bir elimi eline al, yüzünü güldürür bu aşk. Hele bir kalemi eline al, neler yazdırır bu aşk. Hele bir elimi eline al, yüzünü güldürür bu aşk. Hele bir kalemi eline al, neler yazdırır bu aşk. Elimi eline al, yüzünü güldürür bu aşk. Hele bir kalemi eline al, neler yazdırır bu aşk. Hele bir elimi eline al, yüzünü güldürür bu aşk. Hele bir kalemi eline al, neler yazdırır bu aşk.
Hele bir elimi eline al, yüzünü güldürür bu aşk. Hele bir kalemi eline al, neler yazdırır bu aşk. Hele bir elimi eline al, yüzünü güldürür bu aşk. Hele bir kalemi eline al, neler yazdırır bu aşk. Elimi eline al, yüzünü güldürür bu aşk. Hele bir kalemi eline al, neler yazdırır bu aşk. Hele bir elimi eline al, yüzünü güldürür bu aşk. Hele bir kalemi eline al, neler yazdırır bu aşk.
Çok seviyorum ben bu parçayı.
Çok teşekkür ediyorum.
Vallahi çok, çok seviyorum bu parçayı.
Senin için okudum. Ben de seni çok seviyorum.
Hele bir, hele bir. Hele bir.
Moralim bozuk. Çok bozuk moralim.
<laughs> Teşekkür ederiz, çok mersi.
Dün saat 8'den beri moralim sıfır.
Bu çok komik bir çocuk ya, yemin ediyorum çok komik.
Söyleyeyim, neden olduğunu söylüyorum. Bunun Instagram hesabı kilitliydi. Tamam mı? Instagram hesabı sadece arkadaşları vardı. 50 tane takipçisi vardı. Benim de 144 bin takipçim vardı. Allah'ımız çok şükür. Az değil mi? Evet. Az olduğunu nereden anladım? Bu Instagram hesabını açtı dün törenle. Abi 10 saatte 250 bin oldu ya. Bana 100 bin takipçi, affedersiniz, şey yaptı.
Ama lütfen öyle deme.
100 bin takipçi ya.
Ama yani şimdi bak, kadınlar daha çok merak edilir. Şimdi senin mesela...
Bak bunun 243 bin.
<laughs>
Benimkine bak şimdi. Ha 144 bin.
Yani şimdi bir şey diyemiyorum. Bak utandırıyorsun beni vallahi bak.
Ne utandırıyor? 100 bin geçtin beni ya.
Hayır hayır ama o daha geçerim ben ya, daha yeni açtım.
Lan fake hesap yazıp sana...
Ay, aşk olsun, yapma öyle bir şey. Ayrıca gerçekten yani benim için çok büyük bir cesaretti. Biraz çekingen davranıyordum bu konuda. Yeni menajerim <laughs> sayesinde böyle bir cesaretle.
Keşke çekingen kalsaydın hep.
Ya aşk olsun Alişan ya. İnsan sevinirsen benim partnerimsin. Benim takipçim senin takipçin demek. Yani. Öyle şey olur mu? Bizde ayrı gayrı yok.
Bak. Bu senin takipçilerin olduktan sonraki benim halim.
Ya Alişan ya çok manyak ya, Allah'ım ya. Efendim açıldıktan sonra yorum yazan, gerçekten biraz tedirgindim açıkçası nasıl tepkiyle karşılaşacağım diye. Çünkü çok uzun süreçte diyor, ne kadar havalı Çağla açmıyor diyorlar. Aslında tamamen çekindiğim için de. Şimdi çok mutluyum çünkü inanılmaz yüzlerce güzel yorum aldım. Sevinen, teşekkür eden, bana hoş geldin diyen herkese ben de benim hayatıma hoş geldiniz diyorum efendim. Çok teşekkür ediyorum takipleriniz için, güzel yorumlarınız için. Alişan'la da bol bol fotoğraf paylaşacağım.
Ne olur beni de paylaş. <laughs>
Ya çok çok delisin ya.
Kurdeleyle açtı ya Instagram hesabını.
Kurdeleyle açtım. Çakobel 79. Ya ben öyle kendim öylesine bir isim koymuştum.
Böyle kurdeleyle hesap açtı.
Bu da benim açılış fotoğrafım. Çakobel 79 Instagram'da isteyenler, merak edenler benim hayatımı takip edebilirler efendim.
Ha, beni de Alişan Official'dan takip edebilirler.
<laughs> Çok tatlı ya.
<laughs>
Canımsın benim, canımsın.
Sen de benim.
Her şey...
Çay.
<laughs>
<laughs>
Peki efendim, bugüne geçiyoruz. Bugün çok keyifli bir konuyu işleyeceğiz. Aslında keyifli derken normalde de hayatımızda sürekli yaşadığımız, karşılaştığımız bazı kadın erkek ilişkilerinde yaşanan problemlerden bahsedeceğiz. Tabii ki bunun için çok özel bir isim davet edeceğiz. Çünkü onunla hem sohbet etmek çok keyifli hem de çoğu sorumuzun cevabını aldığımız doğrudur efendim. Mehmet Coşkun Deniz az sonra bizlerle birlikte olacak. Ha! Ha!
Bizi ilişkiniz hakkında sorunlarınız varsa bu sorunların çözümü için aşk doktoru Mehmet Coşkun Deniz'i arayabilirsiniz. Ne bileyim işte erkek arkadaşınız ya da kız arkadaşınız hoşlanmadığı bir şey olabilir veya çözemediğiniz bir sorun olabilir. Ne yapmam gerekiyor da onu tekrar yakınlaştırmam lazım? Ne yapmam <laughs> gerekiyor da onunla ilişkimizi tekrar tazelememiz lazım diyorsanız lütfen bizi arayın. Aha da telefon numaralarımız 424 02 94 601 19 77.